Merhabalar, projemizin ismi Haberci Çöp Konteynerları'dır. Projemizde okul, hastane, resmi kurumlar ve benzeri binalara çok hızlı bir şekilde dolan çöp konteynerleri hakkında bir proje yapmayı hedefliyoruz. Projemizde çöp toplama vaktinden önce dolan çöp konteynerlerinin belediyeye kuracağımız bir sistem tarafından otomatik bir şekilde haber vermesi, bu yolla etrafa yayılacak kötü kokunun ve sağlık sorunlarına yol açacak durumların önüne geçilmesi amaçlanmaktadır. Çöp konteynerlerinin en üst kısmına yerleştirilecek sensör, çöpün dolup dolmadığını sürekli olarak kontrol edecek ve çöpün dolması durumunda bunu belediye temizlik müdürlüğüne haber verecektir. Kullanılan sensör mesafe sensörüdür. Mesafe sensörü ortamda meydana gelen hareketi veya değişimi algılayabilmektedir. Bu sensör ortamda meydana gelen değişim uzun süreli olduğunda belediyeye çöpün dolduğu bilgisini gönderecek, kısa süreli çöp alma bilgilerini ise belediyeye göndermeyecektir. Böylece sadece çöpün dolması durumunu haber vermiş olacaktır. Projemizde kodlama için Arduino platformunu ve kod yazılım, yazılımı olarak da C plus plus dili kullanılmıştır. Şimdi size projemizin nasıl çalıştığını göstereyim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bir çöp kutusu ve temsil olarak bir belediye binası modelledik. Bu projede Ar- Arduino programını ve C plus plus dilini kullandık. Şimdi projemizin nasıl çalıştığını göstereceğiz. Bir tane çöp at. Görmüş olduğunuz gibi belediyeye sinyal gitmedi. Çünkü çöp tam dolmadı. Bir tane daha at. Hala sinyal gitmedi çünkü çöp tam dolmadı. Bir tane daha at. Hala sinyal gitmedi, gitmedi çünkü çöp kutusu tam dolmadı. Son bir tane daha at. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi çöp konteyneri dolduğunda belediyeye sinyal gönderdi ve projemiz çalıştı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.